Yeni bir videodan herkese selamlar. Geçen gün videoda beni birazcık enerjik bulmamışsınız. Yani enerjimin düşük olduğunu söyleyenler vardı. Aslında öyle bir şey yok. Hayatımda çok şükür her şey yolunda gidiyor ama ister istemez yorgunluğum olabiliyor. Yorgunluğum olduğu için de birazcık videolara yansıyabiliyor. Uzun zamandır sizlerle soru cevap videosu çekmiyorum. Bu sefer farklı sorular sorulsun diye bir soru cevap butonu bıraktım Instagram'da. Diyeceksiniz ki YouTube'da niye bırakmıyorsun bu butonu? YouTube'da bıraktığım zaman da sorular gelmiyor. Yani böyle bir tane iki tane falan anca soru oluyor. O yüzden de Instagram'dan ve YouTube'dan beni takip edenler Instagram'dan sorularını sor. Sizin merak ettiğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda, soru cevap videosunda onları da cevaplarım. Tabii ki en çok sorulan sorulardan bir tanesi neden buraya düzenli içerik üretmiyorum? Çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum ama inanın yetmiyor vaktim. Bakın şu anda saat 2:20 geçiyor ve ben bu videoyu çekeceğim. Sonra yemeğe hazırlayıp oğlumu almaya gideceğim. Böyle her şey ucu ucuna yetişiyor. İnanın hatta işte gece Sinan'ı uyutup tekrar böyle işlerime devam ediyorum. Eskiden böyle yazarak çalışıyordum. Sanırım yazarak çalışmaya geri dönmem gerekiyor. Ona karar verdim. Bundan sonraki aşamalarda inşallah yazarak çalışmaya devam edeceğim. Ve umarım videolar düzenli bir şekilde gelir. İkinci sorumuza geçiyorum. Dediğim gibi sorulmayan soruları cevaplayacağım bu sefer. Tekrar tekrar olsun istemiyorum. Şimdi yalnız anne olma yolunda olan annelere tavsiyem nelerdir diye bir soru gelmiş. Çok güzel bir soru. Hiç bunun üzerine konuşmamıştık. Öncelikle ben her zaman şunu söylüyorum. Bana çok fazla bu konuda mesajlar geliyor. Çok doğru bir karar vermeniz gerekiyor. Bu kararı vermeden önce uzmanlardan görüş almanız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü biz bu şekilde yaptık. Hani bazen işte şey düşünenler oluyor. Hop işte bir anda bir karar verilip işte ayrılık aşamasına geçildi. Bizim öyle olmadı. Gerekiyorsa işte aile terapisine kadar gittik ve destek aldık. Daha sonrasında işte olmadığının farkına vardığımız zaman tamam dedik. Anlaşmalı bir şekilde yollarımızı ayırdık. Daha öncesinde böyle bana gerçekten büyük bir şeymiş gibi geliyordu. Anormal bir durummuş gibi geliyordu ama sonrasında böyle kendim yaşadıktan sonra şunu düşündüm. Yani evlenmek kadar boşanmak da aslında doğal. Hani çok iyi arkadaş olabilirsiniz. Şu anda da yine aynı şekilde hani babasıyla bizim hani kötü bir iletişimimiz yok yani. Arkadaş olarak da konuşabiliyoruz bir şeylere. Şu Sinan'la alakalı da bir şeyler konuşabiliyoruz ama eş olarak gerçekten anlaşmak çok farklı bir durum olduğunu düşünüyorum. O yüzden de öncelikle kendi aranızda sakin bir şekilde oturup karar vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Daha sonrasında eğer böyle karar veremiyorsanız aile terapistine gidin. Uzman görüşünü almak bu konuda önemli oluyor. Özelde biliyorum ki terapistler var. Devlet de destek oluyordur diye düşünüyorum. Devlet hastanelerinde de vardır diye tahmin ediyorum. Kısa bir süreçte olsa hani düzenli bir terapiye gidip gelindiğinde Çözülmeyecek bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ondan sonra zaten en son kararı tekrar siz vermiş olacaksınız. Bir de bu yolda giderken eğer ki bir çocuğunuz varsa çocuğunuzun etkilenmemesi çok önemli bu konuda. Gerekiyorsa onunla alakalı da mutlaka terapistlerden destek alın. Yani bu asla bazı insanlar böyle kötü bir şey gibi görüyorlar ama burada tam tersi size faydası olacak şeyler var. Ben o dönemde de yine aynı şekilde ağladığım tek nokta oydu yani. Ya çocuğum işte babasını ararsa işte ben nasıl söyleyeceğim, işte babam burada değil bilmem ne gibi. Ama çok şükür öyle bir şeyler de yaşamadık. Yani bunun da aslında en büyük sebebi de çocuğunuzun yeteri kadar sevgiyi ve ilgiyi almış olması. Onu ihmal etmemeniz gerekiyor. Çünkü her zaman şunu söylüyorum. O çocuk dünyaya gelmeyi tercih etmedi. Siz istediğiniz için dünyaya geliyor aslında o çocuklar. Yine aynı şekilde yani benim oğlum da hani biz istediğimiz için dünyaya geldi. O yüzden çok iyi bir karar vermeniz gerekiyor. Hani kavga, gürültü bunlar hepsi çocuğa gerçekten çok zarar veren şeyler. Bunun bizzat örneğini çevremdeki arkadaşlarımdan da görüyorum. Bazen işte diyorsunuz ya bana şey yazanlar oluyor, eşinle artık barış gibi. Ya ben şunu söylüyorum, psikolog da bana şunu söyledi. Hani kavga eden bir anne ve babanın çocuğu olmasını mı istersiniz? İki tarafta ayrı ayrı mutlu olan anne ve babanın bir çocuğu olmasını mı istersiniz? Yani düşündüğünüz zaman hani bunu zaman geçtikçe anlıyorsunuz. O yüzden işte ayrılmanın çok kötü bir şey olduğunu düşünmeyin. Önemli olan sevgi dolu, işte çocuğuna yeteri kadar sevgiyi verebilen anne baba olmak benim gözümde. Bu da uzmanlarla beraber konuştuktan sonra benim vermiş olduğum bir karar. Şimdi bu aşamaya geçmeden önce tabii ki maddi yönünü de düşünmek çok önemli. Maddi olarak işte ne yapabilirsiniz? Çocuğunuz okula başlayacak, işte çalışmayan anneler var. Yani şu anda geçim gerçekten çok zor. Yani 3 sene öncesi gibi değil şu anda. Yani ben o zaman ayrıldığımda ailemin desteği de vardı. İşte kendim bir şeyler kazanıyordum ama şey yapmadım yani ben sırtımı aileme yaslamadım. Ya nasıl olsa işte onlar bana bakarlar değil yani. Evet sağ olsunlar her konuda maddi manevi destek oluyorlardı ama yani kendiniz ne yapacaksınız onu düşünmeniz gerekiyor ki sağlıklı bir psikolojiye sahip olalım. Bu çok önemli. Yani maddi manevi her şeyi düşünmek zorundasınız. Gerekiyorsa dediğim gibi terapi alacaksınız, destek alacaksınız. Bu sizin doğru karar vermenize yardımcı olacak şeylerden bir tanesi. Bunlar tabii ki benim görüşüm. En son kararı verecek olanlar da sizlersiniz. Tekrar bir evlilik düşünür müsün diye bir soru. Bu çok fazla geliyor. Yine cevaplayayım buradan. Tekrar bir evlilik düşünür müyüm bilmiyorum. Yani şu anda düşünmüyorum. Çünkü oğlum daha çok küçük. Ve hani şu anda hayatıma girebilecek öyle bir insan da yok. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ayrıldıktan sonra insan gerçekten daha farklı düşünüyor. Daha fazla seçici oluyorsunuz. Yani mecbursunuz aslında. İkinci olarak da hani bir evladım var sonuç olarak. Hani ben kendimi geçtim, evladıma da hani sahiplenebilecek bir insan olması lazım ki şu zamanda da şimdiki zamanda da açıkçası yani bilmiyorum, zor ya. <laughs> Bana zor gibi geliyor. İmkansız değil tabii ki ama zor. Pek çok arkadaşınız yok sanırım diye bir soru gelmiş. Aslında arkadaşım var. Pek çok arkadaşım var mı bilmiyorum. Bu biraz göreceli bir kavram olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Bence az insan çok huzur gibi diye düşünüyorum. Çok fazla böyle hani insanın çevremde olmasına da gerek duymuyorum ben açıkçası. Belli sayılı arkadaşlarım var. Onlarla görüşürüz, çocuklarımız buluşur, onlar oynarlar, biz kahvemizi içeriz, sohbetimizi ederiz. Benim genelde böyle oluyor ve hani arkadaşlarımla bir araya geldiğim zaman da çok nadir böyle bir fotoğraf çekerim, işte bir video bilmem ne, hani göstermem yani çok fazla. En çok sevdiğiniz IKEA ürünleri diye soru gelmiş. Ben genel olarak IKEA'nın tarzını çok beğeniyorum. Ürünlerini de şu zamana kadar aldığım, memnun kalmadım diyebileceğim bir şeyim yok sanırım. Yani memnun kaldım. Ben tüm ürünlerinden memnunum. Özellikle mesela IKEA'nın bu şifonyeri bence çok kullanışlı ve çok güzel. Ama sonradan üretilenlerle alakalı sanırım bir problem çıkmış. Bilmiyorum tam olarak. Daha sonrasında mesela gardırobum çok güzel. Yatağımdan çok memnunum. Yani ben memnunum yani ürünlerden. Mesela herkes mobilyasını beğenmez. Ben sadelik taraftarı olduğum için kalite olarak da beni tatmin ettiği için o yüzden memnunum. Ha, şu anda şöyle, IKEA eskiden diğer markalara göre uygun fiyatlı sayılıyordu ama şu anda öyle bir avantajı kalmadı. Yine de tercih eder miyim? Ederim yani. Duş sonrası banyo temizliğini nasıl yapıyorsunuz diye bir soru gelmiş. Şöyle ki her zaman böyle merak ediliyor banyodan bir görüntü paylaştığım zaman. Çünkü benim banyomda camlarda asla kireç olmaz. Bunun sebebi de şöyle. Her gün tabii ki kalkıp da işte banyo temizleyiciyle banyoyu temizleyemiyoruz. İşten çıktıktan sonra sadece su tutuyorum. Daha sonrasında çekçekle çekiyorum. Sonrasında da bir tane cam bezi. Musluğu, daha sonrasında duşakabini onunla siliyorum, kuruluyorum yani bu kadar aslında. Ayda bir kere çamaşır suyu kullanıyorum. Haftada bir de duşakabini işte bu duş temizleyici spreyler var ya, Cif markasının mesela örnek olarak. Onlarla temizliyorum. Yaptığım şey aslında bu. Okul seçerkenki kriterlerinizi merak ettim. Biz de bu süreç içerisindeyiz diye bir mesaj gelmiş. Ya aslında eskiden tercih etme sebeplerinden bir tanesi kalabalık olmaması. Çünkü yaşı küçüktü. İşte hastalık daha fazla böyle hani olduğu için diyordum ne kadar az çocuk o kadar iyi gibi düşünüyordum. Öğretmenin tabii ki enerjisi, samimiyeti, özellikle işte yeni başlayacaksanız kreş esnasında bunlar benim için çok önemliydi. Hatta mümkünse işte çocuğu Okula götürüp işte öğretmenle karşılaştırmak. Ben bunu yaptım ve bunun için çok mutluyum. Sinan'ın eski okulunda biliyorsunuz Bengisu öğretmen vardı. Bahsetmişimdir muhtemelen. Enerjisi çok güzeldi. Ben çok memnundum o öğretmenden. Ve gerçekten de Sinan da çok seviyordu. Daha sonrasında öğretmen hamile kaldı mesela ikinci senede. Yarım dönem gelmedi. Ondan sonra Sinan'ın tamamen değiştiğini fark ettim. Okula gitmek istemiyordu. Tabii ki bu da işte öğretmenle adaptasyon sürecine geçiyor. Diğer öğretmenden enerji alamadığı için aslında böyle bir şey oldu. Başka faktörler de vardı aslında. Bir de okulun tutumu tabii ki bu konuda çok önemli. Çocuklar arasında işte maalesef ki itmeler, kakmalar, ısırmalar, hani bu tarz problemler oluyor. Şu anda yeni okulunda bile var yani böyle olaylar. Ama önemli olan işte bu konuda öğretmenin, işte velinin tutumları. Ama bunu da bilemiyorsunuz ama öğretmenin en azından anlayabiliyorsunuz. Okulla alakalı bilgi alabilirsiniz dışarıdan başka giden velilerden, işte daha önce çocuğu oraya gitmiş olanlardan. Bunlar benim için çok önemli. Ben hani açıkçası eğitim aşamasını en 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 son aşamada düşünüyorum. Gerçekten benim için hiçbir önemi yok. Benim önceliğim çocuğun mutlu olması. Gerçekten eğlenmesi, işte gelsin böyle gülerek anlatsın anılarını, çocuklarla böyle güzel vakit geçirsin. Benim tek istediğim şey bu. Hani bazen şey olarak düşünüyor, işte çocuğun özel okula gidiyor, çok iyi eğitim alsın diye falan. Hayır değil yani. Gerçekten değil. Benim tek istediğim şey, aynı şekilde babasıyla da konuştuğumuz zaman tek istediğim şey Sinan'ın mutlu olması. Başka hiçbir şey değil. Sonra jimnastikle alakalı soru gelmiş. İşte jimnastiğe göndermiyor musunuz diye. Jimnastiğe gönderemiyorum Sinan'ı. Çünkü Sinan okuldan çıktıktan sonra çok yorgun geliyor. Yani artık böyle yolda uyuyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Geldiği zaman mızmız oluyor. Şimdi biz zaten 4.30'da çıkıyoruz okuldan. 5 gibi eve geliyoruz. Yemeğini yiyor. Oluyor saat 6. Sonra işte banyosunu yaptıracaksa banyoyu yapıyor. İşte birazcık resim, bilmem oyun falan derken 7.30 saat 8'de ben artık Sinan'ı uyutmuş oluyorum. Çok yoruluyor. O yüzden de jimnastiği şu anda düşünmüyorum. Birazcık daha hani uyku süresini aşabilirse o zaman olabilir. Ya da şimdi Nergis Hoca ile konuşacağım. Eğer hafta sonu imkan varsa hafta sonu götürebilirim. Bilmiyorum. Şimdi gruplar çünkü değişiyor hafta sonu hafta içi diye. Eğer boşluk varsa hafta sonu belki gidebiliriz. 5 yıl sonra kendini nerede görmek istersin? Kariyer olur, şehir olarak olur, fark etmez demişler. Şöyle aslında çok aklımdan geçiyor. Hatta bu soruyu okuduğum zaman böyle bir anlık kendime sordum içimde. Nerede olmak istersin, ne yapmak istersin diye. Aslında benim hayalimde olan küçük bir köy evinde, sahil kasabasında bir yerde yaşayabilmek. Son zamanlarda en çok istediğim şeyler bu. Yıllardır bunun hayalini kuruyorum. Böyle birkaç yıldır. Ama bir yandan da Sinan'ın eğitim hayatını düşünüyorum. Sinan için hani Ankara'nın daha iyi olabileceğini düşündüğüm için o yüzden tam olarak net bir şekilde karar veremiyorum. Ama belli olmaz. Seneye ilkokula başlayacak. İnşallah nasip olursa.
Eğer öyle bir düşüncem olursa tabii ki bu sene içerisinde karar vermem <laughs> gerekiyor. Ama ilkokula burada başlarsa burada da devam etmemiz gerekecek. Bakalım. <laughs> Yani görmek istediğim yer dediğim gibi deniz kıyısı, küçük bir köy evi gibi. Yani öyle bir şey hayal ediyorum. Elektrikli temizlik aletlerinizi nasıl saklıyorsunuz? Çok fazlalar gibi görünüyor. Şöyle bir tane halı koltuk yıkama makinem var. Onu vestiyerin içerisine koyuyorum. Daha sonrasında bir tane Dyson'ın elektrikli süpürgesi var kablolu. O aynanın arkasında yatak odasında. Robot süpürge yatak odasında. Şarjlı süpürge koridorda. Çokmuş değil mi? Buharlı mopum da vestiyerin içerisinde. Dyson kablolu mu kablosuz mu ya da kablolu Dyson ne kadar pratik, günlük kullanıma uygun mu? Ben kullanalı 6 ay oldu biliyorsunuz, neredeyse 6. ay taksitini ödeyeceğim. Memnunum. Bununla alakalı videom gelecek zaten ama kısaca şöyle söyleyeyim. Dyson şarjlı süpürgeyi ben ağır bulduğum için o yüzden tercih etmedim. Ama kablolu süpürgesi ağır değil. Günlük kullanıma uygun mu tartışılır. Ama ben günlük kullanabiliyorum, onu söyleyeyim. Detaylı bir şekilde bunun da videosu gelecek. Türkiye'de Ankara haricinde hangi şehirde yaşamak istersiniz? Kalabalık olmayan bir yer. Az önce söyledim. Sahil kıyısı olsun. Hatta mümkünse işte güvenlikli müstakil bir ev olsun istiyorum. Öyle. <laughs> Görmek istediğiniz ülke. Hani çok istediğinden değil ama Amerika'yı görmeyi isterim. Muhtemelen Amerika derim. Ankara'nın hangi semtindesiniz? Batıkent. Bir iş yapacaktın sonradan olmadı demiştin. O iş neydi? Hatta kanal bile açmıştın. Kanal dediğiniz şey mi? Instagram'daki kanalı muhtemelen kastediyorsunuz. Geçen böyle bir soru daha gelmişti. Yani şöyle iş yapmak evet istiyorum. Farklı bir şeyler kurmak istiyorum. Aslında bunun üzerine ben çok fazla çalıştım. YouTube'dan bahsetmedim ama Instagram'dan takip edenler biliyordur. Ama bir iş yaparken her şeyi düşünmek gerekiyor. Aslında her şey böyle tamam okey diyorsunuz ama gelir ve gider tablosunu gördüğünüz zaman vazgeçiyorsunuz. <laughs> Yani şu an için benim açımdan öyle oldu. O yüzden o iş birazcık yattı gibi ama belli olmaz. Yani o plan olarak şu anda kafamda var. İleriki zamanda nasip olursa zaten sizlerle paylaşırım. Hayatta yapmak istediğiniz neler var? Bundan sonrası için planlarınız neler? Teşekkür ederim. Ya açıkçası şimdiki zamanı yaşıyorum. Yani gelecekle alakalı kaygı, ondan sonra şeyler yaşamak istemiyorum. Benim tek düşündüğüm şey aslında oğlumun hayatı yani. <laughs> Bir tek kaygılarım onlar üzerine var. Kaygı dediğimde aslında işte bu nasıl olacak, o nasıl olacak böyle düşünmeden edemiyorum ama kendimle alakalı çok fazla işte gelecek planları kurmuyorum. Yani anı yaşıyorum. Oğlumla alakalı da öyle yapmaya çalışıyorum şu anda. Yani kafamda dönen şeylerden bir tanesi de o. Çok çekmeyi sevdiğiniz videolar tarif mi, günlük vlog mu, temizlik mi? Temizlik kesinlikle.
Sinan Emre'yi büyütürken zorlandınız mı? Şimdi görünce çok imreniyorum. Elbette ki zorluklarım oldu. Hayatta hiçbir şey kolay olmuyor. Bir zorluğumuz oluyor. Ama hani böyle yapılmayacak bir şey değildi yani. Ben her zaman şunu söylüyorum. Sağlık olsun, gerisi kolay yani. Hiçbir şeyin önemi yok. Hayatında biri var mı? Yok arkadaşlar. Azerbaycan'a gitmeyi düşünüyor musunuz? Şu an için planda öyle bir şey yok. Düşünmüyorum. Sinan nasıl? Okuldan memnun mu? Siz memnun musunuz? Çok şükür şu zamana kadar hani ufak tefek aksilikler illaki her yerde, her okulda yaşanıyor. Şimdilik memnunuz gibi. Bakalım, umarım da bu şekilde devam eder. Şimdiye kadar yaptığın ve pişmanlık duyduğun şey ya da yapmak isteyip de yapamadığın şey. Şöyle söyleyeyim. Eskiden çocuk aklım olsaydı evet bazı pişmanlıklarım hani oluyordu böyle. Ya keşke yapmasaydım, ya keşke gitmeseydim, keşke yemeseydim falan gibi. Ama açıkçası özellikle 25 yaştan sonra böyle şeyleri artık söylememeye başladım. Hayatımdan çıkardım yani 7-8 senedir diyelim. Bunun sebebi de şöyle bir şey oldu. Yani bilmiyorum. Ya bu şeylerin benim hayatıma bir katkısı olduğunu fark ettiğim için. Yani ben yolda giderken düştüysem örnek olarak şey diyorum yani. Hani burada düşmem gerekiyormuş. <laughs> Hani bunu öğrenmiş oldum. Bundan sonra oraya geçerken dikkatli olacağım gibi. Aynı zamanda mesela hani bu boşanma olayında insanlar böyle olumsuzluk olarak aslında yorumluyor ama ben öyle değilim yani. Aslında baktığınız zaman ayrıldıktan sonra arkadaş çevremi de artık böyle titizlikle seçmeye başladım. Yani bu insanlar bana iyi gelmedi. O yüzden bu insanları seçmeyeceğim ve hayatıma dahil etmeyeceğim gibi düşünmeye başladım. Hani yapmak isteyip de yapamadığım bir şey de bilmiyorum. Şu an aklıma gelmedi açıkçası. Muhtemelen yapmak istediğim şeyleri de denerim. Olmazsa da olmaz derim. Yani <laughs> yine de denemeden hiçbir şeyi anlayamam diye deniyorum sanırım. Bir sahil kıyısına taşınmayı düşünüyor muydunuz? Ankara dışında nerede yaşardınız? Bunu da cevapladım aslında. Sinan için kullandığınız tabanlığın faydasını gördünüz mü? Şimdi gelelim tabanlık konusuna. O hemen böyle fayda görebileceğimiz bir şey değil maalesef ki. Keşke bir şey olsaydı. Düzenli olarak şu anda okulda kullanıyor. Hafta sonunda okuldan alıyorum. Kendimiz işte dışarı çıktığımızda ayakkabısının içerisine koyup o şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Zaten bunu doktor şunu söylemişti. Hani bir yıl boyunca düzenli bir şekilde kullansın. Bir yılın sonunda tekrar bir röntgen falan çekilecek. İşte milim hani bir şey değişmişse ona bakılacak. Yani onun dışında egzersizler verilecekti ama mail gelmedi. Onu ben arayıp tekrar soracağım. Zaten bir hafta o tabanlığı kullanınca egzersiz yasak demişti doktor.
O gelsin, ondan sonra bakalım egzersizleri de bir yaparız, deneriz. Sorular bu kadardı. Elimden geldiği kadar toparladım. Aynı sorular böyle tekrar tekrar olsun istemedim. Daha önceden böyle sorulmamış sorular oldu. Aslında iyi oldu. Bu konularda da sohbet etmemiştik. Dediğim gibi benim enerjim yerinde aslında. Mümkün olduğu kadar da YouTube'a böyle ara sıra yine tekrar videolar yüklemeye devam edeceğim. Umarım sizler için de güzel bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.